Burada özellikle velilerimize, bizi dinleyen velilerimiz varsa özellikle bir dikkatlerini bir konuya çekmek istiyorum. Eğer okullarda arka sıralarda oturuyor, öğretmeni tarafından haylaz, tembel, disiplinsiz şeklinde tarif ediliyorsa bu öğrenciler çok büyük ihtimal çok zekidir. Şimdi bu öğrencileri geçinmek çok zordur. Gerçekten sınıfta ben öğretmenlik de yaptım. Ya geçinmekteki kastım şu, çünkü sizi dinlemez. Sürekli hareketlidir. Mesela tahta silinecek. Kim silecek çocuklar? En arkadaki Ali tahtaya hücum eder.
Evet.
Mesela pencere kapatılacak.
Evet.
Kim kapatacak? Arada 10 metre mesafe var. En arka sıradan çocuk hücum eder. En ön sırada birisi vardır. Hiç istifine bile bozmaz. Görseller, işitseller de genellikle böyledir. Ama kinestetik çocuklar en fazla okullarda damgayı yiyen bu çocuklardır.
Evet veya
Mesela size tarihin gelmiş geçmiş en müthiş kinestetiğini söyleyeyim mi Selva Hanım? Fatih Sultan Mehmet Han'dır.
kimdir hocam?
Bugünün eğitim sisteminde olsa çok büyük bir ihtimal Fatih